Bak bak kimin müziği çalıyor. La Elay.
Aí, família, depois de quase um ano, mais uma mitada. Quem é essa menina de vermelho?
<laughs> Etkinlikte bu şekilde Endonezya'nın marşı okunuyor. Bizler de hazır olda bekliyoruz. Saygı gösteriyoruz. 2 gündür ben de bekliyorum. Şu an yine hazır oldayım tabii ki. Ama size göstermek için sadece kamerayı çıkarıp video çektim. Bence çok saygı duyulası bir durum. Çok büyük saygı duyuyorum. Hip hop'la başlıyoruz ama Volkan burada değil, masajda. Şimdi haber veriyorum, geliyorum. Full Metal'in Japonya versiyonunu bulduk. Tak, sıradaki sırada Volkan Arıcı çıkacak. Kendi fotoğrafının altında bekliyor. Bu turdan sonraymış ya. Bu turdan sonra ve o turu çekiyormuşum gibi. Birazdan Volkan yarışıyor. Çocukların seviyesini biraz göstereyim size. Çok tatlı ya. Şimdi Volkancığımla otelin içini gezeceğiz. Ama otelin içini gezerken burayı size gösteremeyeceğim tabii ki çünkü tadın... <laughs> Muhtemeşan. İçeriye gezerken tadını çıkarmak istiyorum. O yüzden gösteremiyorum. Belki Volkan Reis burada kalmama izin verirse yarın bir tur gösterebilirim.
Yarın sabah gelirsin.
Üzdü. Balıklara bakın. Brokolinin amutta durmuş versiyonu. Tık! Volkan ilk 40'ta. İlk 10 çıktı. Birazdanki 10'da Volkan yarışacak. Bütün eşyaları bende şu an. Hemencecik videosunu çekmeliyim. Ya bu Miyu denen kız neymiş ya? O kadar iyi ki. Hasta kaldım kendisine. Ta. Uuu, bas kız.
Oh la la, special guest. Koskoca yarışmada iki Türküz ya. Bağırdıkları.
Representing Indonesia, Dancer!
Az önce bu sesi ben tek başıma çıkardım. Neyse ki sesim gür. Volkan'ın Endonezya versiyonu.
Next one, representing China, Mr.
<laughs>
T.
Mr. Çay yani. China Tea. Bu biraz büyük çay ama. Trabzon çayı. Burada da bak çakma Diablo'yu göstereyim size. Yandan Diablo değil mi abi? Çantası mantası tribi de öyle. Aa, Circle'dan şimdi şişeyi çeviriyorlar. Çıkan kişi rakibini seçiyor. Bakalım Volkan'ı kim seçecek?
Who you gonna pick to battle with?
Kimi seçiyor? Aa, Boys'u seçti. Herkes önümüzde durduğu için göremiyoruz.
No.
No, çenesiz adam. Ya çenesi yok, çenesini tutuyor ya. <laughs> Ve Volkan'ı ooo kardeşim. Hadi bakalım.
Volkan versus Now.
Hadi bakalım. Oh la la adamım. Top 8'de. Ya vlogda bu çocuklara yer vermek istiyorum. İnanılmazlar ya. İnanılmazlar yani, wow.
İndir ellerini lütfen.
5, 4, 3, 2, 1. That's it.
Çok iyiydi. Çok iyiydi. Şu arkadaş sürekli elini kaldırmasa daha iyi olacaktı. Alvin abi bak burada Alvin var. Ama seninle hiç alakası yok. <laughs> Oh la la.
Tık, Volkan'ın rakibi eve gittiği için uyku saati gelmiş. Kızın adı So'ydu. Yani So.
Erkek değil miydi lan o?
So. Yok kız.
Erkek. Kız mıydı o?
Ben dünden beri buradayım abi.
O Diablo'ları eleyen iki çocuk var ya, onlardan biri galiba o.
Ama elese de çocuk çocuk sonuçta.
Ben de onu eledim. Ya ben vardım, o yoktu mesela.
Aynen. Saat olarak çocuk burada olamadı ve So oldu. Şimdi Volkan'ın seçme hakkı var. Atatürk'ün bize vermiş olduğu seçme ve seçilme hakkını <laughs> burada kullanacağız. Bakalım kimi seçeceğiz. Aa, karşıda Şura mı dans ediyor lan? Aa, Vietnamlı Şura. Aşura.
GLT, who you gonna pick? Right here, let's go. Next one.
Hadi Volkan. Ah be.
Who you gonna pick? Okay, he's gonna be Rome, Australia.
Volkan.
Next. Volkan.
Ve
Okay, we cancel time.
aa, Evion gitmiş.
Gigi Miko, who you gonna pick?
Tüh. Üzüldük.
Okay, the one who already been picked, please.
O zaman üst turda Evion'la kapışacaksın ha reis. Hop bir dans et bakayım.
You only have me, you, and this one.
Küçük bir dans. Bak bak drone'a bak drone'a.
Who you gonna pick? Okay, say brother, you're gonna face me.
Vlog'una vlog Spider-Man.
Okay, first battle.
Final round.
<laughs> Remix çalıyor, bilmiyorsan.
Fazla çene, anti çene. Bak bak. <laughs> Bunun için beni yargılamayın ha. Eğleniyoruz. Her insan, her insan, her insan insandır yani. İkisini aynı kareye alayım bak. <laughs> Bye bye happiness. Bye bye toughness. Bye bye allness. Allness. Bye bye.